A K P ALİAĞA İlçe Örgütü on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Aliağalı gazeteciler için kahvaltı düzenledi.
Hamdolsun e, artık basının daha özgür olduğu,
Teras Kafe'de gerçekleştirilen kahvaltı etkinliğinde Aliağalı gazetecilere A K P ALİAĞA İlçe Örgütü Başkanı Kazım Ulaş ve Yönetim Kurulu üyeleri eşlik etti.
Uzun tutukluluk süreleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Kamuoyu meşgul eden bir konu çünkü.
e, ziyaretlerimizi biraz daha meslek gruplarıyla, meslek grubu olarak yapmayı düşünüyoruz. E, bunun da ilk şeyini, çalışmasını yılbaşından önce yaptık.
Kazım Ulaş, gazeteciliğin zor şartlar altında yapıldığını hatırlatarak görevini yaparken zaman zaman bu yolda yaralananlar, yıprananlar ve hayatını kaybeden değerli gazetecilerimiz olabiliyor. Türkiye demokratikleşme sürecinde gelişmeler yaşanırken, Türkiye'de demokratikleşme sürecinde gelişmeler yaşanırken gazetecilerin çalışma şartlarının iyileştirilmesi yolunda da önemli aşamalar kaydedeceğimize inanıyorum dedi.
Meslektaşlarımızdan bu görevi yaparken şehit olan veya bir şekilde hayatını kaybeden arkadaşlarımıza da sizlerin huzurunda Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum. ALİAĞA'da da e, bizden her türlü desteği görebilirsiniz. E, biz de sizden destek bekliyoruz tabii ki. Ne adına bekliyoruz? ALİAĞA adına bekliyoruz.
Gazetecileri ağırlayan A K P ALİAĞA İlçe Başkanı, Bergama'ya kadar uzanacak İzban hattı ve tutuklu gazetecilerle ilgili basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Uzun tutukluluk süreleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Kamuoyunu meşgul eden bir konu çünkü. Hem parti olarak hem de hükümet nezdinde.
Ben şu anladım, anladım. Ya bununla ilgili e, Cumhurbaşkanımızdan başlamak üzere gerek hükümet yetkililerimiz, gerekse milletvekillerimiz gereken açıklamaları yapıyor. Ben kendi şahsi fikrim şu. Ee, yani burada gazeteci, işte siyasetçi, iş adamı, asker, polis ayrımı yapmadan önemli olan bu tutukluluk süresi nasıl kısaltılabilir ona bakmak lazım. Dedim ki yani madem buradan geçiyorsa da eski garaj mevkiine de bir tane istasyon koyalım. Projeciler karşı çıktılar. Yok işte bu alan küçüktü, bilmem şuydu buydu derken e, bölge müdürümüz de sağ olsun irade koydu. Dedi ki yapın çalışmayı. Yani koyabiliriz. E, büyük oranda e, orada bir tane istasyon olacak. Yani mevcut istasyonumuzla birlikte. Hani benim eski garajım orada.
Nerede başkan? Eski garajın olduğu yer. Santez işhanı olduğu yer.
Benim Aliağa'nın evet. Efendim çok sorun değil.
Şemikler Demir Köprü'ye yakın.
Bir de biliyorsunuz arkadaşlar şimdi e, Balıkesir tarafından da bir hızlı tren projesi var. O da devam ediyor.
E, tabii bunun Aliağa'nın dışında olması istasyonun bana göre, benim kendi düşünceme göre Aliağa'yı atıl bırakıyor.
Aynen.
Ondan dolayı ben şehrin içinden geçmesini daha iyi diye düşünüyorum.
Bir de eski garaj toplama merkezi gibi oranın yükünü de azaltacak bir şeye sahip. İşte yukarıdan gelecek insanların daha çabuk ulaşımına sağlayacak. Yeni mahalleden, aşağıdan.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani şu anda hemen hemen şehrin belki üçte ikisi araba ihtiyacı kullanmadan e, eski garaj mevkiinden, işte o mevcut istasyondan da o TOKİ bölgesinde oturanlar araba kullanmadan e, metroya
O bölgede dolmuşla tabii.
Dolmuşa binmeden oradan gidebilir.
ulaşabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Dolmuşa binmeye gerek kalmayacak.
E şimdi bunlar olmasaydı, dışarıdan geçseydi, e biz Biçerova'ya gitmemiz gerekecekti.
Evet.